Ben Eda Işık, makine mühendisiyim. BYQEE'nin kurucu ortaklarından birisiyim. Aynı zamanda BYQEE'nin tüm operasyonlarından sorumluyum. BYQEE her türden bisikleti elektrikli bisiklete çeviren bir dönüşüm kitidir.
Ben Ilgın Alay Açar, çevre mühendisiyim. BYQEE'de marketing ve marka yönetimi ile ilgileniyorum. BYQEE paketinden dört tane ekipman çıkıyor. Ön tekerinize monte edebileceğiniz jant, batarya, braket ve gaz kolu. BYQEE'nin en büyük avantajı batarya paketinin bir nokta iki kilogram ağırlığında olması. Aslında hafifliğinde diyoruz biz çünkü dünyanın en hafif ve taşınabilir bataryasına sahip BYQEE. Hafif yağış ve karlı havalarda bizim gönderdiğimiz kılıfla birlikte BYQEE bataryasını rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Telefonunuzdaki bataryalarla aynı teknolojiye sahip bir batarya. Rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz her türlü prizde. Çocukluğumuza bıraktığımız bisikletleri günlük ulaşımımızda da çok rahatlıkla kullanabiliriz. BYQEE ile bunu çok daha kolay, az terleyerek, daha az eforla kolaylıkla sağlayabilirsiniz aslında.
Son dönemlere baktığımızda e, toplu taşımalara olan ilginin iyice azaldığını görüyoruz ve insanların bireysel araçlara yöneldiğini görüyoruz. Ya buna bakıldığında aslında trafik derdi de ortaya çıkmış oluyor. Trafik derdiyle birlikte de çevre kirliliği, yani karbon emisyonu had safhalara çıkmış oluyor. BYQEE ile aslında daha hızlı bir şekilde ve daha konforlu bir şekilde varmak istediğiniz noktaya daha hızlı varabiliyorsunuz. Günümüzde zaten yapılan yolculukların büyük bir çoğunluğu beş kilometre altında ve bu BYQEE ile çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir yolculuk.
Müşterilerimiz kendilerine biker diyorlar. Aslında biker olarak bu çevre bilincine hep birlikte katkı sağlamış oluyoruz. Ve hep birlikte daha yaşanılabilir şehirler kurmak için adım atmış oluyoruz.
BYQEE dönüşüm setinin iki tane modeli var aslında. Base ve Pro model. Base model pedal desteğiyle otuz kilometre menzile ulaşabiliyor. Pro model pedal desteğiyle kırk beş kilometre menzile ulaşabiliyor. Biz BYQEE olarak her zaman sadeliği ön planda tuttuk. Hiçbir kafa karışıklığına yer vermeden en basit şekilde, en kolay şekilde bir ürünü tasarladık.
BYQEE'yi şu şekilde tanımlayabilirim. E, ulaşılabilir, kompakt, hafif, inovatif, yeni nesil bir ulaşım aracı.